Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla araba oyunu oynuyoruz Roblox'ta. Hadi hemen geçelim. Gel bas bas. Arkadaşlar kameram biraz kötü olabilir. Onu değiştireceğim. Kameram kapanıp kapanıp açılıyor. Bas hadi, ben yeneceğim. Ben yeneceğim. Ben yeneceğim. Ben yeneceğim. Ben yeneceğim. <laughs> Ah ah ah. Lan arabam kırıldı.
Arabada
Arabam kırıldı.
yaşıyor, yaşıyor. Benim oğlum işte bu. Oğlum, oğlum. Baba.
Oğlun mu? Bu da benim oğlum o zaman.
Ya
Kardeşim. Selamun aleyküm. Hadi hadi gel. Ne oldu?
Direnç arıyor oğlum.
Direnç mi? Boş ver. Açma. Açma açma.
Reddettim.
Tamam. Gel.
Oyundan çıktım herhalde.
Nasıl oyundan çıktın be? Bakayım.
Ay, yok, devam edelim.
Tamam. Neyse. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Uy, Bugatti'ye bak.
Benim kanalımın adını söylemek istiyorum.
Bunun kanalının adı Mervan Kanat. Sadece Mervan Kanat. Çıkınca zaten çıkıyor. Bebek fotoğrafı var bir tane. Ondan anlarsınız. Ben atlıyorum.
Mesela çok güzel.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada yeni bölüm istiyorsanız eğer 1000 like, 1000 like çok değil, 1000 like sadece.
Arkadaşlar adama ben
1000 like sadece. Bu ne ya benim kameram? Niye bu kadar böyle ya? Kapanıp kapanıp gidiyor.
az kalsa düşüyordum.
Duvarım. Ay duvarım.
Dönmez bu.
Uhu. Döndü. Hadi uy, çok iyi döndün ha.
Çarpmadı.
Aa, arabadan indim. Yanlışlıkla E'ye bastım, arabadan indim. Hayır. Hayır, zor oldum. Ya yanlışlıkla arabadan indim.
Arabadan indi ya.
E'ye bastım ya. Of.
Arkadaşlar adam berbat baba.
Atla. Yallah. Uy. Allah. Uy, düz düştüm. Anam. Işığımı da açayım da.
Arkamda pis geliyor. Çok pis geliyor arkadaşlar.
Kim? Ben mi?
Oo, düşüyorum.
Anam.
Ana bu çek.
Gidiyordum. O ne lan? Şunu geçecek mi? <laughs> Ah. Allah.
Ekran kaydı.
Aman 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 aman.
Hadi oğlum.
Geliyorum. Ben uçacağım şimdi.
Arkadaşlar bizde küfür yok.
Evet, bizde küfür yok. No. Ya yine arabadan indim.
Ama bazılar.
Yine arabadan indim. Çıldıracağım ya. Tam atlarken arabadan indim.
He he.
Allah'ım bana bir şey oluyor.
Tövbe. Araba nerede?
Ve araba uçtu gitti benim araba. Ay, aha, ah, ah.
Nerede? Ana! Gördüm.
Çık hadi, çık hadi, hadi. Çıktım ha.
Ben tünelin altına gireceğim.
Bekle, beni bekle. Fıt fıtı anam. Fıtı fıtı. Benim kamera gidiyor ya.
Ben seni
Bu nedir kardeşim?
bekliyorum hadi.
Ah.
He. Bastım.
Uçtum. Uçtum. Bas. Anam. Arkadaşlar tam uçarken bir hareket yapacağım, izleyin.
Yine beni geçti.
Anam anam anam. Aa. Bakın şimdi. Ah. Hadi çıkar mı? Çıkar mı? Ah, çıktım. Yaşasın. <laughs> Aa.
Çıktı mı?
Evet.
O benimki hiç çıkamıyor bunlardan.
Benimki güçlü oğlum. Neden? Çünkü senin araban 1 milyon 200 bin. Benimki 2 milyon 500 bin. TL. Çok güzel drift attım. Aa, geldin, gördüm seni. Basıyorum. Ay yavaş yavaş. Yavaş. Ne yaptın be?
Uçtum ya.
250, 260 anam. Arkadaşlar ben adam.
Arkadaşlar 250 gidiyorum.
Arkadaşlar ben Kozanlıyım bu arada. Karabucak'tan. Eğer Kozanlı olan varsa yorumlara yazsın.
Aa!
Oha, gördüm seni. Ne yaptım be? Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 1000 like'da yeni bölüm geliyor. Neyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.